Merhaba çocuklar. Sayfa yirmi beşte üçüncü konu testine birinci soruyla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi anlamlı ve kurallı bir cümledir diye sormuş. Önce anlamlı ve kurallı cümle neydi onu bir hatırlayalım. İş, oluş, hareket bildiren sözcüklerin sonda bulunduğu cümlelere ne diyorduk? Kurallı cümle diyorduk, değil mi? Şimdi A şıkkına baktığımızda lokantada yemek yedim. E, yedim eylemi işi sonda yer almış. A şıkkı bir dursun. B şıkkına baktığımızda temiz tutalım çevremizi. Normalde ne olması gerekiyordu? Çevremizi temiz tutalım olması gerekiyordu, değil mi? C şıkkına bakalım. Sevdim ben bu çocuğu. Cümleyi düzenlersek ben bu çocuğu sevdim olması gerekiyordu. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana. İkinci soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi cümledir? E, cümle neydi çocuklar? Bir duyguyu, bir düşünceyi, bir haberi, bir isteği tam olarak anlatmaya yarayan sözcük dizisine diyorduk, değil mi? Adana'ya baktığımız zaman ablam çiçekleri ne yapmış? Cümlenin sonunu getirmemiş. E, B şıkkına bakalım. Babama kapıyı annem açtı. Kapıyı annem açtı. Bakın, açtı kelimesi cümlenin sonunda yer almış. Çantada üç kalem var mı yok mu? Cümlenin devamı gelmemiş. Dolayısıyla doğru cevabımız Bolu. Üçüncü soruya geçelim. Bu sözcüklerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulduğunda hangi sözcük kullanılmaz? Kelimelerimizi düzene sokalım. Dolaba çıktı, okul, astı formasını. Nasıl olabilir bu cümlemiz? Düşünelim. Okul formasını dolaba astı olabilir, değil mi? Peki buradan bir kelime bize fazlalık oldu. Hangi kelimemiz fazla? Çıktı kelimesi. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan. Dördüncü soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi anlamlı ve kurallı bir cümle değildir? A şıkkı sararır yapraklar sonbaharda. Sonbaharda yapraklar ne yapıyormuş? Sararır. Sararır kelimesini başa almış. Kurallı cümleye aykırı, değil mi? B şıkkına bakalım. Okul servisi bugün gecikti. Bakın, gecikti kelimesi sonda olduğu için anlamlı ve kurallı bir cümledir diyoruz. C şıkkına bakalım. Babam kırmızı bir kravat taktı. Takma işi cümlenin sonunda olduğu için anlamlı ve kurallı bir cümle diyoruz ve dolayısıyla doğru cevabımız Adana.
Beşinci soruya bakalım. Numaralanmış sözcüklerle kurallı bir cümle oluşturulduğunda sıralama nasıl olur? Kelimelerimize bakalım. Su, içmeliyim, soğuk. Sizce nasıl olmalı? İçmeliyim, soğuk su mu? Soğuk su içmeliyim mi? Kurallı cümle haline getirdiğimizde bakın üç numara başa geliyor. Soğuk su içmeliyim. iki numaralı kelimemiz cümlenin sonunda yer aldı ve anlamlı kurallı bir cümle oluştu. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa. Altıncı soruya bakalım. Bu sözcüklerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulduğunda hangi sözcük baştan ikinci olur? Baştan ikinci olur soruya dikkat edelim. Gelmedi Kazım okula. Cümleyi düzenlediğimizde Kazım okula gelmedi olması gerekiyordu, değil mi çocuklar? Dolayısıyla baştan ikinci kelimemiz hangisi oluyor? Okula. Cevabı yani Ceyhan. İşaretleyip hep birlikte yedinci soruya geçelim. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi kurallı bir cümle söylemiştir? Çiçek, müzik kursunda saz çalmayı öğreniyorum. A şıkkı bir dursun, beklesin. B şıkkına bakalım, Gül ne söylemiş? Suladım bahçedeki ağaçları. Nasıl olması gerekiyordu çocuklar? Bahçedeki ağaçları suladım. Suladım kelimesi cümlenin sonunda yer alması gerekiyordu, değil mi? C şıkkına bakalım. Fahri, çelik tencerede pişirdim yemeği. Nasıl olması gerekiyordu çocuklar? Çelik tencerede yemeği pişirdim. Pişirdim kelimesi cümlenin sonunda yer alması gerekiyordu. Dolayısıyla anlamlı kurallı cümlemiz A şıkkı. Peki sekizinci soruya birlikte geçelim. Öğrenciler sınıfta ders. Ne yapacaklar? Tamam, nasıl tamamlayalım ki anlamlı bir cümle olsun? A şıkkına bakalım. Oynuyorlar. Öğrenciler sınıfta ders oynuyorlar. Olur mu? Olmaz, değil mi? Dolayısıyla eleyelim A şıkkımızı. B şıkkımıza bakalım. Öğrenciler sınıfta ders işliyorlar. Dursun. C şıkkına bakalım. Öğrenciler sınıfta ders okuyorlar. Olur mu? Olmaz. Anlamlı bütünlüğü nerede sağladık? Bursa şıkkında sağladık, değil mi? Öğrenciler sınıfta ders işliyorlar.
Peki dokuzuncu sorumuza geçelim. Ödevlerimi nokta nokta yapacağım cümlesinde boş bırakılan yere aşağıdaki sözcüklerden hangisi getirilebilir? Ödevlerimi A şıkkı televizyonda yapacağım. B şıkkı ödevlerimi sporla yapacağım. C şıkkı ödevlerimi erkenden yapacağım. Şimdi anlam bütünlüğüne baktığımız zaman hangisi kulağımıza daha hoş geliyor? Tabii ki C şıkkı değil mi? Erkenden yapacağım. Ödevlerimi erkenden yapacağım sorusuyla onuncu sorumuza geçelim. Kuşlar nokta nokta nokta. Bu ifade aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa anlamlı ve kurallı bir cümle olur? Kuşlar A şıkkı havada uçar, B şıkkı uçar havada, C şıkkı karada uçar. Hangisi olmalı çocuklar? Tabii ki havada uçar. Cevabı yani Adana. Peki on birinci sorumuza geçelim. Ödevlerimi bitirdikten nokta nokta parka gideceğim cümlesinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A şıkkı ödevlerimi bitirdikten önce parka gideceğim. B şıkkı ödevlerimi bitirdikten sonra parka gideceğim. C şıkkı ödevlerimi bitirdikten şimdi parka gideceğim. Hangisi daha kulağınıza anlamlı geldi? Tabii ki B şıkkı değil mi? Peki on ikinci soruya geçelim birlikte. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ile sözcüğü doğru kullanılmamıştır? A şıkkı kırtasiyeden silgi ile kalem aldım. B şıkkı yanlış yazdıklarımızı silgi ile sileriz. C şıkkı okuduğum öykü güzel ile kısaydı. C şıkkını bir daha okuyalım çocuklar. Okuduğum öykü güzel ile kısaydı. Güzel ve kısaydı olabilir değil mi? A ve B şıkta kulağımızı tırmalayan herhangi bir kelime yok ama C şıkkında güzel ve kısaydı olabilirdi. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan. on üçüncü soruya birlikte bakalım. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi çünkü sözcüğünü anlamına uygun olarak cümle içinde kullanmıştır? Evet, bu soruda bir hata vardı çocuklar. Kullanmamıştır olacaktı. Ee, bakalım şıklarımıza. A şıkkı geziyorum çünkü eğleniyorum. Neden e, geziyor? Eğlendiği için. B şıkkına bakalım. Boya kalemi aldım çünkü resim yapmayı seviyorum. Neden boya kalemi alıyor? Resim yapmayı sevdiği için.
C şıkkına baktığımızda kazağım eskidi çünkü yenisini alacağım. Şimdi burada yenisini alacak çünkü kazağı eskidi, değil mi? Yerlerinin değişmesi gerekiyor. Doğru cevabımız Ceyhan. Kazağı eskidiği için yenisini alacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tavuk sözcüğü anlamına uygun kullanılmamıştır? A şıkkı kümesteki tavuklar yumurtladı. B şıkkı evin arkasındaki bahçede tavuk yavruladı. C şıkkı tavuklara sabahleyin yem verdim. Çocuklar hangisi olabilir? Düşünelim. Evin arkasındaki bahçede tavuk yavruladı kelimesi değil mi? Dolayısıyla doğru cevabımız Bolu. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kolay gelsin çocuklar.